Merhaba değerli 8 silindir oto takipçilerimiz. TÜVTÜRK, ticari taksiler için yeni bir düzenlemeye gitti. 1 Mart 2025 itibarıyla araç içi kamera sistemi bulunmayan taksiler, araç muayenesinden geçemeyecek. İçişleri Bakanlığı tarafından desteklenen bu kararın, taksi şoförleri ve yolcuların güvenliğini artırmayı amaçladığı belirtildi. TÜVTÜRK, araç muayene şartlarında önemli bir değişiklik yaparak, ticari taksilerde yeni bir dönemi başlatıyor. 1 Mart 2025'ten itibaren kamera sistemi bulunmayan ticari taksiler, muayene onayı alamayacak. Bu uygulama, İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle taksiciler ve yolcuların güvenliğini artırma amacıyla hayata geçirildi. Araç içi kameralar, hem yaşanabilecek olumsuz olayların önüne geçmeyi hem de olası suç durumlarında delil niteliği taşıyarak yetkililere yardımcı olmayı hedefliyor. Son yıllarda taksilerde yaşanan güvenlik olayları, kamera sistemlerinin zorunlu hale getirilmesini hızlandırdı. İçişleri Bakanlığı, bu düzenlemenin suç oranlarını düşürme ve caydırıcılığı artırma amacı taşıdığını belirtti. Kamera sistemi sayesinde olası suçlar kayıt altına alınabilecek. Yetkililer hızlı ve etkili müdahale edebilecek. Yolcu ve şoför güvenliği üst seviyeye taşınacak. Bu karar, taksi taşımacılığında güvenlik standartlarını yükseltmek için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. TÜVTÜRK, kamera takmayan ticari taksilerin muayene sürecinden geçemeyeceğini duyurdu. 1 Mart 2025'ten itibaren kamera sistemine sahip taksiler muayeneden geçebilecek. Kamerasız taksiler muayene onayı alamayacak ve trafiğe çıkamayacak. Bu yeni kural, taksi sahiplerini kamera sistemine yatırım yapmaya teşvik ederken, sektörde daha güvenli bir ulaşım ortamı yaratmayı hedefliyor. İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Erkan Özkan, alınan kararın taksi şoförleri ve yolcular açısından önemli bir güvenlik adımı olduğunu vurguladı. Özkan, taksicilerin büyük çoğunluğunun bu düzenlemeyi desteklediğini belirterek şu açıklamalarda bulundu. Yaşanan üzücü olaylardan sonra, kameraların ne kadar önemli olduğu daha iyi anlaşıldı. Pek çok taksi sahibi, yeni kurallara uyum sağlamak için hızla harekete geçti. TÜVTÜRK'ün yeni düzenlemesi, İçişleri Bakanlığı'nın aldığı güvenlik önlemlerini destekler nitelikte. Araç muayenesinde artık kamera sisteminin olup olmadığı kontrol edilecek ve güvenlik önlemi yasal bir zorunluluk haline gelecek. Bu sayede, ticari taksilerde suç oranlarının azalması bekleniyor. Hem şoförler hem de yolcular için daha güvenli bir ulaşım sağlanacak. Denetimler sayesinde kurala uymayan araçlar tespit edilebilecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolarımın devamı için kanalımı takip ederek bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Öneri, yorum ve sorularınızı yorumlar bölümünde dile getirebilirsiniz. Keyifli ve emniyetli sürüşler dilerim.